Başladı mı?
Evet, kardan adam vurma yarışmamızın ilk bölümünde karşınızdayız.
Önce kardan adamları çek.
Bu birinci kardan adamı, bu ikinci kardan adamımız. Yarım saatte yaptık.
Ekseni.
Karşıda şimdi Kadir ve Enes bunları vurmaya çalışacak.
Sponsorumuz Eksen.
Şimdi bir dakika.
Sponsorumuz Acun Ilıcalı, Allah razı olsun.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, gel.
<laughs>
Gel şimdi kardeşim.
Bize 1 trilyon verdi.
Şimdi bu kartopunda görmüş olduğunuz malzemeler %100 organik. Köy avucu, köy zeytini, bunları kendi ağaçlarımızdan topluyoruz. Bu gördüğünüz dallarda şuradaki asma ağacındandır.
Sallama Ziya.
Yalan mı oğlum?
Yalan.
Biraz.
Biraz yalan.
Ondan sonra burada görmüş olduğunuz
Bu Minecraft karakteri.
Creeper.
gibi
Ulan kardan maymuna benzemiş adama ne?
<laughs>
bu çok değişik bir şey oldu.
Bu kanka Minecraft'taki Creeper.
<laughs> En son telefon kulesi oldu bu.
Aynen.
Ne yapacağımızı bilmiyorum.
Aydın abi ama şu nasıl olmuş? Kardan adam.
Evet, o insana benzemiş, bu maymuna benzemiş.
Biraz adama dönmüş de.
Ama bunun ayakları da var.
Aynen bunun ayakları da.
Bunun dezavantajı o, bu yürüyebiliyor.
<laughs>
Bunu ilk başta kutu kafalı adam yapacaktık.
Sen gel lan kanka, sen de oyna.
Olmadı. Kısmet demiş, kenara gel, araba geliyor.
Arda gel biz de oyna. Araba geliyor biraz bize.
Ondan sonra lan bağcım buza saplandı. Ondan sonra
Bir dakika abilerim ya.
Dursun Aydın abi. Oynarız beraber ya.
tamam. Sıra.
Sen birazcık dur.
Oğlum bunu niye kesmiyorsun?
Ben biraz sen.
Neyse.
Sen yukarıda takıl biraz.
Baktık olmuyor. Telefon kulesi yaptık, çek.
Kahve karışıyor.
Ha, sokakta
Evet.
Oyun bitti mi çıkarız şöyle.
S3 mini.
S3000'i satıyor sokakta.
Evet, kırık.
İyi hadi.
<laughs> Sağlam oğlum, ne kırık.
Kapat.
Onun arkasından çek gel.
Şimdi
Aha.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Marka vermiyoruz.
Kartopu ayarla bir tane kendine.
sağlam. Ve
Tamam.
Kardan adam olmaz.
telif yemek için var.
Çek
Kardan adam olur.
Şimdi oyuncularımız yerine geçiyor.
her tarafı.
Kanka kendine bir tane kardan adam yap.
Şimdi buradan o yaptığımız dandik kardan adamını yıkmaya çalışacağız. Yıkan onu kucaklama zevkine erişecek.
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun lan?
Ben kucaklayacağım.
Tarihin
Kafasından vurabilen
<laughs>
Bak.
onu kucaklama zevkine erişebilecek.
Telefonu indirebilen kazanır.
Bak.
Evet.
Aynen.
Oğlum bir tane daha havuç.
Yok yok, şimdi dur bekle.
Kanka onu devireceğiz, devireceğiz.
Şimdi beni dinle. Şimdi buradan S3 o telefonu vurmaya çalışacağız.
Arda geç buraya, geç buraya.
Kafasına vuran o kardan adamı kucaklama zevkine erişecek.
Yok oğlum Arda ama oradan atsın ya. Kanka sen oradan at.
Burada. Buradan at oğlum, burada var. Burada boyun yetişiyor.
İlk atış kimin?
Oğlum git bak şuradan at sen. Burada tam buradan buradan.
İlk atış kimin?
İlk atış Arda'nın olsun, oradan at.
At.
Ya geçin nasıl ya ben burada.
Ya o zaman ilk ben atıyorum lan.
Tamam. Herkes buradan atıyor.
At.
İlk ben atayım abi.
Kayıtta mısın?
Evet, kayıttayız.
O kim çekiyor? Geç.
İlk ben atayım o zaman abi.
At hadi aç.
Şimdi sponsorumuz olan Eksen. <laughs>
<laughs> Acun Ilıcalı 1 milyar dolar verdi.
Şimdi hadi bismillahirrahmanirrahim.
İnşallah vuramaz. İnşallah vuramaz.
Ananı avradım.
Vuramadı, tam üstüne geldi. Gördüğünüz gibi üstünde vuramadı.
Vuramadı, git yakından çek.
Tekrardan şimdi Kadir, yok, Arda Fidan.
Sonra başa dönüyor. Kimse vuramazsa başa dönüyor, tamam mı?
Hadi bak.
Haydi Arda. Bütün Türkiye senin arkanda.
Sen de sen de.
Haydi Arda.
Ben atamam.
At at.
Haydi Arda.
Nereye gel öyle at.
Dur dur karıştırma.
Arda atıyor. Araba geliyor.
Atamam.
Tamam. Çekil, araba geçti sıra bende.
Vuramadı.
Oğlum sen oradan mı atıyorsun? Ben buradan attım.
Oradan mı?
Kaldırımdan attım.
Tamam. Araba geliyor.
Evet, şimdi Kadir Fidan atış için hazırlanıyor.
Parmağını çekme oğlum, bizi çek. Parmağını çek.
Kanka parmağını çek.
Parmağını çek.
Yo.
Parmağını.
Çıkmıyor ki oğlum kamera.
Dört kamera hangisi çekiyor ben de
<laughs> Evet.
İki tane var orada.
Evet, Kadir Fidan atıyor. Atıyor, 3, 2, 1, fırlat.
Ya Oy!
Yes!
Ya Kadir Fidan vurdu.
Devirmedi ama.
Kadir Fidan vurdu.
Ama vurdum.
Devirmedi ama.
Telefona vuruyor.
Devrilmedi kanka.
Ama vurdum.
Kanka devrilecek devrilecek.
Devrilmedi.
Abi ama olmaz ki böyle bir şey.
Kanka ben devrilseydi.
Devrilmedi. Şimdi atışımız Enes Engin kar topuna vuracak.
Allah seni sihir yaşlarda.
Arda havucu yeme.
Terbiyesiz. Terbiyesiz. Koy onu yerine.
<laughs>
Kanka şimdi ben atacağım ama ha.
Onu tutturacağız diye yarım saat uğraş. Tamam. Yarışma yapıyoruz.
Evet, Enes Engin atıyor.
Araba geliyor orada.
Araba geliyor.
Oğlum.
Evet, Enes Engin atıyor.
Sponsorum Eksen.
Atıyor sponsorumuz Eksen. Ya Allah bismillah.
Anladım anladım.
Hadi yine boşa gitti gördüğünüz gibi.
Klasik.
Evet, şimdi Arda Fidan attı. Karavana. Kadir Fidan usta nişancı.
Alırım.
Zula zamanın en iyi nişancısı. Atıyor. Atıyor. Gidiyor mu acaba? Vurabilecek mi?
Ah be.
Vurdu ve yine boşa gidiyor karavana. Oo, Ardalar neler yapıyor böyle? Arda Bey çok heyecanlısınız sanırım. Heyecanlı maskeyi indir. <laughs>
Sponsorumuz Eksen'e teşekkür ederim derdi ilk önce.
Evet.
Acun abi.
Oğlum.
<laughs> Sponsorumuz Eksen bize bir Land Rover verdiği için teşekkür ederiz.
Geç. Kameraman köşeye geç.
Evet.
Ben de.
Enes Engin atıyor. Atıyor, attı ve diskalifi yani karavana.
Oğlum ya.
<laughs> Arda Bey atıyor. O da karavana.
Buradan atacağım kanka.
Peki.
Şimdi sıra Kadir Beyefendi'de. Kadir Beyefendi atıyor. Geniş açıdan almak istiyorum.
İnşallah atamazsın kanka.
Geniş açıdan almak istiyorum.
İnşallah atamazsın.
Kadir Efendi atıyor. Attı. <laughs> Allah'ım malı arabaya vurdu.
Ali abi geldi kaporta geldi.
Allah.
Kaporta geldi.
Tamam, bir şey yok. Devam.
Bir şey yok, hiçbir şey yok. Beyefendi ne düşünüyorsunuz?
Kamil oldu sonunda, Allah'a şükürler olsun.
Evet, çok kötü bir yarışma.
İnşallah.
Bence Kadir Bey kazanacak, sizce?
Rahim.
Evet, bence de Kadir Bey kazanacak. Enes attı.
Ya oğlum sihirli.
Yine karavana. Onun için röportaj yapıyoruz lan, bekleyin 2 dakika.
Oğlum.
Oğlum kafana tak. Şey tak.
Oraya çek, oraya çek. Ben de.
Ekseni ben de seviyorum. <laughs> Evet, şimdi maçımıza geri dönüyoruz. Evet.
Dur bekle.
Konkola sponsorluğunda çektiğimiz. <laughs> 3, 2, 1.
İnşallah atamazsın Kadir.
Amin.
Öpüyor, atıyor. Karavana.
Lan yanmadı lan o. Bak devrilecek o, az kaldı bak.
Kadir Bey, Kadir Bey, bir röportaj. Ne söylemek istersiniz?
Valla çok uğraştık, çok zamanımızı harcadık ama değeceğine inanıyoruz.
<laughs> Kazanacağınıza inanıyor musunuz?
Hayır.
Kazanamayacak.
Arda Bey siz kazanacaksınız. Bence herkes sizi tutuyor şu an.
Hı hı.
Yanaklarınızın kızarmasından belli.
Hadi oğlum düzgün çek ya.
Hepimiz donuyoruz şu an. İnşallah yarın şu an kısa sürer. Elim dondu. <laughs>
Oğlum biraz daha kalın yap.
Evet.
Hadi hadi hadi. Hadi.
Enes Bey kar topu alıyor. Büyük bir kar topu yaptı. Hazırlanıyor. Vuracak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Haydi.
Hadi ya oğlum vallahi.
Oy! Vurdu. İlk defa vurdu ama o da maalesef düşmedi.
Vurdum oğlum, ikinci kez vurdum.
3'te 1.
Evet. Arda Bey.
Hadi Arda.
Arda Bey atıyor. Arda Bey attı.
Çekil.
Karavana.
İnşallah atamazsın Kadir. İnşallah atamazsın.
Kadir Bey. Kadir Bey atıyor uzaktan çekim. Hadi Kadir Bey, herkes, bütün Türkiye sana güveniyor.
Ya seni!
Maalesef yine atamadık. Evet.
Oğlum polis gelmezse iyidir ha.
Oğlum niye bir sürü herkes
At at at.
Enes Bey. Enes Bey atıyor. Haydi Enes Bey. Bütün Türkiye arkanızdayız. Bütün Türkiye şu an sizi izliyor. Attı ve karavana.
Ya öf ya.
Arda Bey. Arda Bey atıyor.
Düzgün çek bak.
Aslan çocuk.
Git yakından çek. Git yakından çek.
Evet. Vurmaya çalışıyor. Fırlattı. Bana atma lan. <laughs> Vuramadı.
Kırık yerleri çek. Kırık yerleri çek.
Gördüğünüz gibi buradan yarılmış durumda şu an. Şu an böyle gördüğünüz gibi Creeper'ımız çok bir hasta bir durumda yani şu an. Kırıldı kırılacak.
Hazır mısın kamera?
Kırıldı kırılacak. Evet, Kadir Bey atıyor.
İnşallah atamazsın hadi.
Kadir Bey atıyor. Kadir Bey attı.
Ya!
Karavana.
Sıyırdı lan.
Enes Bey.
Haydi.
Enes Bey fırlatacak. Enes Bey hazırlanıyor. Enes Bey vurdu.
Hadi ya oğlum ya.
Karavana.
Arda'da da sıra ama.
Arda Bey.
Arda'daydı oğlum.
Arda ormanların çocuğu. Haydi Arda.
Ben şu adamı vurmak istiyorum.
<laughs> Haydi Arda.
At at at.
Arda attı.
Arda atamadı.
Atamadı.
Ben de.
Sıra Tur abi de. <laughs> Haydi Tur abi.
Rabbi özünü sesle beyler.
Bütün SMS'ler Tur abi için. <laughs>
Adamlar olmuş adam.
Evet, çok büyük bir şeyle karavana gidiyor. Enes Bey.
Arda sıra sende, Arda aç.
Enes Bey hazırlanıyor. Enes Bey kendine çok güvendiğini söylüyor şu an. Kazanabilecek mi? Aydın abiden bir destek geliyor.
Şunu atsana ya.
Ay çıktı bak. Baba çıktı. Ben de değil mi sıra?
Evet, şimdi Kadir'de Tur abi atıyor. Tur abi öptü.
Ya yapma ya, öf ya.
Vurdu. Karavana. Enes Bey. Yüzyılın şampiyonu. Attığını her tutturan.
Oğlum orayı ben deldim lan. Orayı ben deldim ha adamı.
Haydi Enes.
Bütün yarışma benim.
Sahalara vur kurban.
Hadi hadi.
Şalvarlı Johnny seni haydi.
Oğlum bir şey ısınmam lazım.
Enes atıyor. Enes atıyor. Zıpladı, ısındı, vurdu.
Oğlum ben niye yukarıya atıyorum ya?
Büyük bir ihtimalle karavana. Hem de büyük bir farkla. Evet, şimdi Kadir Bey. Kadir Bey. Arda Bey. Attı maalesef.
Oğlum.
Oğlum.
Haydi Kadir Bey.
Tüh.
Kadir Bey atı.
Oğlum hepsimiz kolsuzmuşuz lan.
Hiçbiriniz atamıyorsunuz.
Oğlum ilk atışlar güzel geçti, şimdikiler gitmiyor.
Aynen ya. Oğlum o değil de sağlam yapmışız ha.
Vallahi o kadar sağlam oldu.
Şimdi bir şey derim de kayıttayız. <laughs> Abdest önemli. <laughs>
Tamam, sıra kimde?
Ben de.
At.
Haydi.
Git onu yakından çek gel. Onu bir yakından çek öyle gel.
Gördüğünüz gibi şu an karda adamın her yeri çatladı ve kırıldı. Gördüğünüz gibi çatlakları size görebilirsiniz. Atanların çoğu karavana. Şuraya atmaya becerebilir hayvan nasıl attıysa. Hiçbir bakmadın oğlum hedefe.
Gel gel hadi.
Evet, şimdi atacaklar. Hazırlanıyor Enes Bey. Enes Bey. Şalvarlı Johnny. Haydi.
Hadi ya.
Anasını ya.
Ufak bir farkla karavana gidiyor.
Hadi.
Çekil bakayım. Oğlum bak ben bunu bu sefer vuracağım.
Kadir Bey. Kadir Bey, Kadir Bey atıyor. Kadir Bey atıyor. Haydi Kadir Bey. Bacağına vurdu.
Ya evet ya.
Topuğuna sıktı. Tam bir Adanalı. Ne düşünüyorsunuz?
Aksaray, Adana'ya yakınız evet. Ben Aksaray'dayım şahsen ama onu devireceğiz.
Evet.
Ya şuradan ufak sert bir ezger geçse o delinecek zaten.
Aksaray'da Adana'da A harfi var.
Bak gel. Gel.
Oğlum.
Bak zaten görmüş olduğunuz gibi en ufak bir darbeden ötürü bu buradan yıkılacak. Ama biz o kadar bir kolsuzuz ki. O kadar bir şeyiz ki.
Aynen.
Ya şu telefon ilk hedef şunu vurmaktı. Baktık olmuyor. Dedim, Allah ne verdiyse.
Aynen.
Ondan sonra şöyle görmüş olduğunuz gibi burada ayakları var.
Çatlakları görebilirsin.
Evet şimdi şuradan ben bir kar alayım. Hadi yerimize geçelim, araba geliyor.